Emek verdiği Dikili'nin yoksul köylüleri, Osman Özgüven'in emek verdiği Dikili'nin servis şoförleri, bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar on yolcu taşırken yüz yolcu taşımanıza neden olan Osman Özgüven'e sahip çıkın. Dikili'nin esnafı, bu iktidar tarafından inim inim inletilen taksi şoförleri, sanmayın Osman Özgüven'in bağımsızlık ve özgürlük mücadelesi soyut bir kavram değildir. O esnaf arkadaşlarımızın daha iyi iş yapmasını sağlayan Osman Özgüven'dir. O servis şoförlerinin on yolcu yerine yüz yolcu taşımasını sağlayan Osman Özgüven'dir. O Dikili'nin yoksul köylülerinin tarımlarında daha iyi verim sağlayabilmesi için çalışandır. Onun için ne olur Osman Özgüven'in ardından mücadelemizi Dikili'nin esnafıyla, Dikili'nin şoförüyle, Dikili'nin köylüsüyle beraber hep beraber vereceğiz ve Osman Özgüven'in yüreği her zaman ancak böyle serin olacak. Mücadeleniz kutlu olsun değerli arkadaşlarım. Sağ olun.